Abi kırmızı saso çift sarılı yumurtlayandan. İki tane de 10 numara çiftlik tavuğu değil beyler bunlar. İki tane Plymouth. Harika tavuklar. Tane 400 lira beyler.
Tavuklar küçük gibi ama.
Tane 400. Var mı isteyen?
İyi akşamlar abi.
Tane 400 arkadaşlar. Var mı isteyen?
Araba toplanmış da adam yok. Bilgileri yok. Sende telefon varmış ya.
Allah Allah.
Gitmiş herhalde.
Efendim?
Sen bir arasan Ali abi.
Hepsine 750 geldi.
Telefonunu verir misin abi ya? Senin güzel bir telefonun var gibi. Hesap makinesini bir kullanabilir miyiz? He?
Tavuk da Ataklar sizin miydi?
O zaman git. O zaman git abi.
Siz mi aldınız?
Reklam.
1200 yapıyor abi. En az 1000 lira duymam lazım. Beyler 1000 lira duymam lazım.
Bülent abi. Bülent abi parasını da alsan sana zahmet.
Beyler 1000 lira
Kaç lira abi o?
1700.
duymam lazım. 1000 lira.
1700.
Var mı 1000 lirası? 1000 lira.
100 ver abi. Say onu sonra ver.
Beyler 1000 lira yoksa kalıyor.
Al 100'ü vereyim.
1000 lira yoksa kalıyor. Kal. 1000 lira.
1100'e bitir abi.
Evet.
1100'e.
Tamam. 900 var mı beyler? 900. 900. 900. 900 de yoksa kalıyor beyler. 900 yoksa kalıyor. Kaldı. Güzel insanlar. 17 tane bıldırcın var.
Kaç dişi abi?
Ben bilmiyorum diyor. Karışık diyor.
Yumurta var. O günkü gibi mi karışık biraz daha? O günkü gibi mi karışık biraz daha mı? Yok fazla dişi.
Beyler böyle. Ne istiyoruz abi? 17 tane bıldırcın.
Görüşürüz abi.
1000 lira beyler.
Ali abi.
17 tane bıldırcın 1000 lira.
Kaça denk geliyor?
Arkadaşlar 1000 lira. Var mı 1000 lirası? Bıldırcınlara fiyat var mı beyler? 17 tane. Bıldırcın. 17 bıldırcın.
Beyler var mı fiyat? Fiyat! Abi en az 900 duymam lazım. 1100 lira biteri var. 900 duymam lazım. 900 yoksa kalıyor. 900 yoksa kalıyor. Abi ayıramayız şimdi.
Hesap ettin mi benim abi?
Onu tek tek mezattan sonra bile Levent'ten alır, Bülent'ten alırsın.
Abi 3300'müş, 3000 verdim.
Tamam. Tamam.
Aslında 30 fazla verdim ama.
Yok.
Tamam, sağ ol.
Bugün böyle.
Eski para neyse ya.
Para başka da. Bu kullanma vermiyoruz. Black Motley cüce koçinler kaçtan geliyor? Abi değişir.
Çıkartmaya gerek yok.
Gün gelir
Evet
Tırnakları koptu
2.
abi.
baksana. Bir koptu.
Oo, geçmiş olsun.
Abi Yarka, Loma Sendi,
Kasa taşı kadar oldu.
Abi gün gelir 250 liraya gider, gün gelir 2500 liraya.
Ataş.
170 abi.
170 lira beyler. Arkadaşlar 170 lira. Devamı var. İsteyen istediği kadar var diyor.
3000 lira verdin değil mi bana?
Evet abi.
170 lira adet fiyatı. Ataks'tan isteyen, beyazdan isteyen, görüldüğü gibi. Var mı isteyen beyler? 10 tane, 20 tane. Var mı isteyen? Evet. Yok.
Abi 10, 20, şu da 20, 40.
Tamam dursun oğlum.
<coughs> Yumurtalar güzel ama.
Beyler 12 tane et tavuğu. Hayvanların sağlığı sıhhati yerinde. Geçen hafta getirdi abim. Arkadaşlar 12 tane var.
Abi yeriniz Ankara'nın neresinde? Abi videolarda var adres tarifi.
Adet fiyatı da 100 lira. Beyler adet fiyatı da 100 lira. 12 tane var. Hayvanların kilosu yerinde. Şu anda hazır kızartmaya aldığınız tavuklarla aynı. Daha da kilosu yüksek. Beyler adet fiyatı 100 lira. Adet fiyatı 100 lira. 12 tane var. Toplu fiyat da alırız. Toplu fiyat da alırız beyler.
La araba aç geliyorum.
12 tane. Abi 12 tane.
Hamdi abi senin kafesin.
600 geldi kalır.
Senin kafesin.
Ha.
600 geldi kalır beyler.
Ama sağlam ha.
Hangisi?
He.
Ökkeş.
Ali abi de oluyor abi genelde.
Normal yiyeceksin abi.
Abi kendisine sorsan çok zor oluyor burada.
Arkadaşlar fiyat var mı? Abi 12 tane 1000 lira diyorum. Beyler 1000 lira diyorum. 12 taneye 1000 lira diyorum. Var mı? Vallahi şu anda kiloları da çok güzel. Sağlıkları da çok güzel. Alın bakın kesin yiyin beyler. Şu anda bile kesilir. Şu anda bile kiloları yerinde. Beyler adet fiyatı 100 liranın altına geliyor. 12 taneye 100 lira soruyorum beyler. 12 taneye adet 100 lira. 1000 lira soruyorum. 1000 lira pardon. Var mı 12 tanesine 1000 lira? Abi yoksa kalıyor. 12 tanesine 1000 lira yoksa kalıyor. 1000 lira yoksa kal.
700'ü var Ali abi.
700 yapman lazım. Son 600.
2205 abi.
Abi 4 650.
Ali abi var Ali abi.
700. Hepsine 700 geldi.
Toplamı kaç şimdi?
2450 abi.
Kalır. Kaça biter hepsi abi? Kimden geldi 700? Abi hepsine 700 geldi. Fikret abi 710 lirası nerede? Oradan gelmiş, fiyat geldi.
800 başkanım.
Hamdi'den de 800 geldi. 800 lira. Abi geçene satacağım. Hamdi'den 800 geldi satıyor. 800 lira.
Arkadaşlar bir de soba böyle tutuyor arada.
810.
O yüzden biraz puslu içersin.
Efendim?
810.
810 liraya satıyor.
İçersin abi, niye içemiyorsun?
20 al oraya.
830 liraya satıyor.
850, 850.
Sen de benim için.
850 liraya satıyor.
Çakmak.
850 liraya.
Ama dışarıda içersin.
850 850.
900.
900 liraya satıyorum. En son bildirirsin. 900 liraya satıyorum abi. 900 liraya. Sat! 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 Yok.
8-900 abi.
Abi bunların çoğu rır. Kansas rır. Birazı Ring Bronze. Birazı Kansas rır. Beyler. Şimdi çıkarıyor abi sayıyoruz. Kaç tane toplam abi? Burada 10 tane var beyler. 10 tane de arabadaymış. Hepsi aynı şekilde. Abi Kansas rır. 10 tane de arabada varmış. Toplamda 20 tane yani.
Efendim?
Abi bunlar yaşında yoktur ya.
Bunlar mı?
Yani çok yaşında yok.
Köy tavuğu, köy tavuğu ya.
Evet.
Çiftlik gibi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İbiye bakıp da tavuğun yaşını belirleyemezsiniz.
He? Yok ya genç bunlar ya.
Ayağına bakarsınız, inceliğine.
Belirlersin.
Bir de güneş görmediği zaman hayvan ibi bu şekilde olur.
Genç bunlar.
Yani şu an güneş görsün, tüyünü düşsün, bu hayvan tokoz gibi olur böyle.
He küçük şey ya bunlar yumurta tavuğu.
Hayvanlar gayet güzel.
Yumurta tavuğu. He?
Nedir adet fiyatı?
Yok. Yok yumurta tavuğu.
Abi 200 lira. Tane 200 lira.
Demin aldıklarım kesip yemeyeceğiz, yiyeceğiz.
Dediğim gibi burası 10 tane, 10 tane de arabada varmış.
Onlar yumurta tavuğu.
İster 20 taneye fiyat vurun, ister 10 taneye fiyat vurun.
Kim alır? Bülent abi alır.
Adet 200 lira.
O topluyor tavuk. Ha?
Adet 200.
Bülent
Hayvanlar tüyden çıkmak üzere beyler.
burada değil ama.
Biraz size şey gözüküyor da. Hayvanlar tüye girmiş, tüyden çıkmak üzere.
O topluyor tavuk topluyor.
Adet 200 lira beyler.
He, o tavuk topluyor.
Adet 200.
Aha geldi. Bülent abi nerede?
Abi 230 diyor, ben 200 soruyorum. Adetine 200 lira vereceğim.
Bülent abi demin aldığım tavukları diyor zararlı.
230 soruluyor. Ben 200 soruyorum.
Zararlı sana dedim.
Bundan sonra Volkan da abi.
Bundan sonra
Hı.
Hepsine 1500 geldi.
Getir abi.
10 tanesine.
Getir, hemen getir hatta abi.
1500 geldi.
Hızlıca.
Kalır.
Bemeni zarar gelo.
1500 geldi kalıyor. Kimden geldi?
Sola. Her
Karanlıktan mı?
Telloğullarından geldi.
Telloğullarından.
Bir kere de gidiyor
Abi. Telloğulları, Seferoğulları var.
sahibi falan kala.
Peşine 750 geldi.
1550 destek.
1550 destek geldi, 1550.
50 de benden al Ali abi.
1600.
Tamam.
1600. 1600.
Saat.
Bir kere sola. Birinci bu.
Rırlar abi hem yumurta hem et
1600.
Bu
kombinalık diye geçiyor.
Dertene geldi bu bigi.
1600. Satıyorum.
Zor netelo bu bigi.
Bak 1600 lira bedava beyler, satıyorum.
Annem ameliyat oldu ya. Onları tek tek keseceğim.
20 al.
Et doğru.
1620.
Bir 10 gün
Durma sat Ali abi.
1620.
kışkıran kendim oldu.
1620.
Helal bir derbe bir.
1650 liraya satıyorum.
Öyle berbe bir
Durduğun hata Ali abi.
1650 liraya. Sat. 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 Yok. 400. Damızlık. Mahmuzlar yeni geliyor. Beyler mahmuzlar yeni geliyor. Hayvanlar gayet güzel hayvan.
Abi fiyat vermek için katıl abonesi olmanız gerekiyor.
Görüldüğü gibi. Fiyat vermek isteyen var mı?
Oradan fiyat verebiliyorsunuz. Buradan tanışmadığımız için fiyat vermeniz olmuyor.
Fiyat.
Çünkü sizin yerinize benim almam gerekiyor buradan.
Beyler fiyat var mı? Limit belirtmiyorum. Fiyat veren var mı?
Murat abi yayındaysa Murat abi verebiliyor bir tek şu an.
Fiyat veren var mı? 400'e yakın olsun.
Tek abonemiz o.
Abi 400 isteniyor, ona göre fiyat bulun.
Onun yüzü suyu hürmetine yapıyorum canlı yayın aslında.
400 isteniyor, ona göre fiyat. Hayvan gayet yakışıklı.
Yoksa bakın normal içinde şöyle bir yandan çekiyoruz.
250 geldi, 250. Merhaba abi. Abi son 50.
Horoz mu bu?
Sen de 50 50 ne diyorsun?
Satıldı mı abi o?
Satıldı. Kaça satıldı abi?
300 lira.
İsim neydi abi?
He? Alparslan. Alperen diyorum ama.
Alperen 300 horoz. Bu tek ne kimin? Bu tek kimin?
Duran.
Duran'ın.
Gelir abi. Siz oturun gelecek. Siz oturun gelecek. Arkadaşlar. İki tane 2+1 Light Brahma.
Alperen.
Bir gün buraya tavuk getirmeyeceğim.
Abi ne demek ya?
Sırf muhabbet edelim diyeceğim.
270 abi.
Bakalım o zaman konuşan olacak.
Murat abi kimse elini taşın altına koymak istemiyor.
Bir gün hiç sürpriz yapacağım.
Ben o yüzden aslında arkadaşlara atıfta bulundum.
Bugün diyeceğim tavuk yok. Kapıyı da kapatacağım.
Ama sana da teşekkür ediyorum.
12'ye kadar konuşun.
Sen olmasan ben direkt sadece yatık olarak direkt video çekerdim yani.
Beyler 2+1 Light fiyat, Light Brahma'ya fiyat vermek isteyen var. Hayvanlar sarı bacak. Orijinal. Yan sanayi değil beyler. 2+1'e fiyat vermek isteyen var. Fiyat.
İstenilen fiyat ne abi?
Duyalım dedik biz. Bakalım sizde neresi kaçı var.
Abi tek tavuk 350.
Tamam. Başka?
Normalde sadece de sen görebiliyordun Murat abi de bugün geneli açtım.
1000 lira geldi.
İzleyiciler de görsün diye.
Efendim?
400 de geliyor abi.
Abi takım satılacak. Onu söyleyeyim.
Toplu 1100 verdim abi.
Efendim?
Toplu 1100 verdim.
1100 geldi.
1200 verdim abi.
1200 geldi abi.
Tava 100 desek.
Tek tavuk satılmayacak. Alperen'den 1200'ü geldi.
Yok abi var.
Abi adam gerçekten bak o da ben gibi dayanamıyor.
Allah razı olsun abi.
Güzel hayvan. Hayvan gayet güzel. 1200 lirası geldi Alperen'den. Fatih Şanlı'da 1100.
Ömer fiyat vurmak için katıl abonesi olmak gerekiyor abi.
1200'ü geldi. Merhaba.
Tanışmamız gerekiyor. Birbirimizin numarası olması gerekiyor birbirimizde.
Abi 2000 lira bir kere var.
Çünkü senin yerine burada ben satın alacağım.
2000 lira.
Sana göndereceğim falan bir hikaye var yani o işte.
Abi 1500 üzerinde fiyat var mı? Ben öyle sorayım.
O yüzden.
Ben Turan'ı kandırırım.
1500'ün üzerinde fiyat var mı beyler?
Mehmet abi hoş geldin. Giriş aldın mı Ali abi senden ya?
1500'ün üzerinde fiyat.
2 lira vereceğim.
Beyler 1500'ün üzerinde fiyat yoksa kalıyor.
Abi Volkan'dan sonra sen de. Volkan gelsin. Volkan'dan sonra sen de. Bir Volkan var.
Arkadaşlar 1500'ün üzerinde fiyat yoksa kalıyor. 1500'ün üzerinde fiyat yoksa kalıyor. Kalıyor. Kal.
Nurullah abi anlatacağım durumu da bir yandan da burayı idare etmeye çalışıyorum. Şöyle örnek veriyorum. Sen 1500 lira dedin, aldın bir hayvanı. Ben burada adama onun parasını vereceğim. Bu hayvanı alıp evime götüreceğim. Bir gün muhafaza edeceğim. Ertesi gün bunu atıyorum kargolayacağım sana. Bir kargo maliyeti var. Benim gidiş geliş maliyetim var. Atıyorum beraberinde de buradaki adama verdiğim para var. Hayvanlar benim elimde. Ertesi gün sen dedin ki ben vazgeçtim kardeş, almıyorum bu hayvanları dedin. Ne yapabiliriz? Mesela şu an 24 kişi seyrediyor. Yani 10 kişi hayvan alsa böyle 5'i vazgeçse ertesi gün ben de evde hayvanlarla baş başa kalırım. O yüzden bir tanışalım, bir taşın altına elinizi koyun mantığıyla ben katıl aboneliği açtım. Yoksa kendi hayvanım olsa ben de gönderiyorum zaten. Kendi hayvanlarımı sattığım mezatlar var. Orada direkt açıyorum, gönderiyorum. Onda problemimiz yok.
Abi maşallah
Ama burada kendi hayvanımı satmıyorum.
her köyden var abi.
Yani bu adam buradan giderken parasını benden alıp gitmiş olacak zaten.
Her köyden var.
Buyur abi. Tamam abi.
Destek ne
1, 2, 3, 4, 5.
Tiştî çiğirte ne
Değil ya. Bir say abi lütfen.
Destek çi bazı mecbur bir pe euro gişki gargat. Quran tafiyat هذا مليار ريفك.
250 de burası abi.
Ben görmedim.
Degre yok mu? Degre yok mu? Destek çi
Murat abi zaten ben buraya geliş parası olsun diye yazdım.
Ne destek de وني no.
Normalde yani ben para kazanma gibi mantığım yok YouTube'dan. Ben hobimi yapıyorum.
Burası biliyorsun bunların hepsi.
İsteyen herkese de hesaplarımı bireysel de özel gösterebilirim. Yani ben YouTube'dan bir para kazanmıyorum. Bu katıl aboneliğin 150 liranın da zaten yarısını Google kendisi alıyor direkt. Google'ı zengin ediyoruz aslında biz şu an. Hep birlikte Google'a çalışıyoruz. YouTube'a çalışıyoruz. Öyle düşünün. YouTube da Google'ın bu arada.
Bir yok mu
Hadi bakalım Ali abi.
Çok destek destek. Ona güvenlik o değil mi? Garip mi?
Başka tavuk yok.
Çok serbest.
Beyler. Arkadaşlar. Tane 200 lira.
Otur otur beyefendi. Alo. 250 verdik bırak beyaz.
Abi siyah horoza verdim Ali abi.
Beyaz 250 verdim abi.
Şu horoz mu abi? Tavuk mu? Usta tavuk yok orada, hep horoz.
Abi sakinleşsin, ben devam edeyim.
Aynen Murat abi. Biraz öyle aslında. Nedim abi teşekkür ederim. Yani hiç problem değil.
Abi. Beyler. İyi dinleyin. Bakın beyler, altı yok. Açılış fiyatı 200 lira. Geçene veririm. 250 lira.
Beyaza geldi.
Beyaza geldi.
Yanındaki siyah 200 verdim.
Ali abi.
Abi sen bir otur. Abime bir sandalye.